Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ata'nın yaptığı T N T'lerle işte bomba yaptı Ata, onu patlatacağız.
Bomba yap. Ben patlatıyorum Ege.
Patlat. İnşallah oyunum çöker, amin.
Ege video da kapanır.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar video kapanırsa bizden değil. Bastım. Bastım.
Gel.
Bastım. Bastım.
Gelmiyor.
He. Salter olacak o zaman.
Dur, daha var.
Hayır gelmiyor gelmiyor.
Geliyor geliyor.
Gelmiyor.
Geliyor.
E, gelmiyor.
Gelmiyor harbi. Dur bakayım.
Gördüm. Ama salter de olacak.
Geliyordur ya. Gelmiyor.
Şimdi geliyor.
Ay, ay, koş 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 koş.
E kaçma. Lan.
Gelir şimdi, gelir.
Hayır gelmiyor. Gitmiyor. Bir dakika ben yaratıcıda onu düzeltmem lazım.
Tamam.
Yaratıcı. Ne oldu lan orada? He.
Ne olmuş bakayım?
O da şey, Ege gelme gelme gelme.
Dur gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
E bir tane redstone koymamışsın.
Yok.
O yüzden. Şimdi gelmiyor.
Gelmiyor bende.
Geliyor geliyor.
Tamam.
Şu an acayip hızlı bir şekilde geliyor.
Şu an ben hiç görmüyorum. Ha, geliyor geliyor geliyor. Geldi. Geldi.
Patlayacak.
Patlıyor. Patlıyor patlıyor patlıyor, düşüyor.
<laughs> Oyun çöktü.
İnşallah oyunum
Ege baksana oyun çok ya. Ege kaç ex? Ege ne oluyor lan? Ege oyun çıktı bildiğimiz. E, video kaydına basmayalım. <laughs> Ne oluyor?
dönemiyorum, dönemiyorum, uçamıyorum, uçamıyorum, uçamıyorum.
Ben sana fazla ben sana fazla dedim. Ben Ege ben sana fazla dedim. Ben sana fazla dedim. E benim oyunum mis gibi şu an, mis gibi. Misler gibi.
T N T yağmuru.
Oyunum misler gibi Ege. Misler gibi. Bitti mi?
Gel sen buraya. Bitmedi, bitti, bitti. Bitti, gel.
Yok.
Çökmedi ya. <laughs> Gel, oha diyeceksin.
E, ama acayip yavaşladı oyun.
Bu arada yağmur oldu, yağmur. T N T yağmuru.
<laughs> Ege acayip fazla büyük. Ege hala düşüyor. Ege suya betonlar düşüyor.
<laughs> Yağmur oluyor, yağmur gözükmüyor.
Ege her yere düştü de yuh. Ege oyunum kasmıyor.
<laughs>
Ege oyunum kasıyor lan.
İşte.
E, hala patlıyor. Hala düşüyor şeyler.
Evet.
Ben ben uçması için yaptım. Gerçekçi oldu mu sence?
Onlar uçuyordu. Bir daha yapalım.
E, gerçekçi oldu.
Arkadaşlar neyse, bu videonun sonuna gel- geliyoruz ve ve oldu bence.
Gerçekçi oldu mu Ege?
Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın ve Geronimo.